Bu turuncu odada bu akşam bu röportajları yapmanın en doğru karar olduğunu kapıdan giren arkadaşlarımın heyecanlarından anlıyorum. Onlardan bir tanesi de Aras Bulut İynemli yanımda. <laughs> Aras'cığım heyecanlı mısın?
Biraz. Ya çok heyecanlıyım gerçekten.
Tam sesin gitti mi diyecektim.
Evet. Toparladım şimdi. Gerçekten bir heyecan, o bir çıtır gerginlik var. Niye var bilmiyorum ama herhalde belki de bunu güzel yapan da bu.
Kesinlikle öyle.
O yüzden
Burada güzel geliyor ama şuradan yürürken o evet, başka bir şeye geçiyor.
yürürken evet. Yani kalbim küt küt.
Güzel.
Herhalde insanlara güzel vakit geçirmek de istiyoruz. Hani güzel olsun.
Aynen, yılbaşı akşamı.
Ama zaten güzel olacak. Hani herhangi bir iddiamız yok.
İnşallah.
Eğlenmeye geldik.
Tabii ki.
İsteğim bu. Ben rahatladım bu arada biraz. Bunu yapmamız bile iyi geldi.
Rahatladın mı? Benim amacım buydu zaten.
Çok sağ ol.
Şimdi gidebilirsin.
<laughs> Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi göreyim seni.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Kendime geldim geleli dostlar, olamam kimseye düşman. Bir şüphem yok, kefenim sağlam, içerim ben bu akşam. Sesleri duydum duyalı dostlar, yola çıktım yeni baştan. Acelem yok, bedenim sağlam, içerim ben bu akşam. İçerim ben bu akşam. İçerim ben. Ben burada bu akşam. Ben burada bu akşam. Ben burada bu akşam. Ben burada bu akşam. İçerim ben.
Sizleri gördüm göreli dostlar, hemen her gün bana bayram. Yarınım yok, sevenim sağlam. İçerim ben bu akşam. İçerim ben bu akşam. İçerim ben. Ben burada bu akşam. Ben burada bu akşam. Ben burada bu akşam. Ben burada bu akşam. Ben bu akşam. Ben burada bu akşam. Ben burada bu akşam. Ben burada bu akşam. İçerim ben.
Elin ayağın titriyor da sahneyi de titrettin yani. Alkışlar Aras Bulut için. Bir daha mı istiyorsunuz? Seyircimizin emri demiri keser.
Aynen öyle abi.
Bir kez daha rica ediyoruz.
Kendime geldim geleli dostlar. Olamam kimseye düşman. İçeceğim yok elim sağlam. İçerim ben bu akşam.
Sesleri duydum duyalı dostlar, yola çıktım yeni baştan. Acelem yok, hedefim sağlam. İçerim ben bu akşam. İçerim ben bu akşam. İçerim ben. Ben burada bu akşam. Ben burada bu akşam. Ben burada bu akşam. Ben burada bu akşam. İçerim ben. Yes, okay. Sesleri görelim hemen her gün bana bayram. Yarınım yok, sebebim sağlam. İçerim ben bu akşam. İçerim ben bu akşam. İçerim ben. Ben burada bu akşam. Ben burada bu akşam. Ben burada bu akşam. Ben burada bu akşam. İçerim ben bu akşam. İçerim ben bu akşam. İçerim ben bu akşam. Ben burada bu akşam. İçerim ben. Aras.
Vay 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 vay.
Bravo.
Murat. Murat.
Vay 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 vay. Vurdun yani. Gazı vurdun.
Aras içindeki rockçı mı çıktı?
Galiba biraz, evet.
Böyle bir şey yok ya.
Çok güzeldi.
Gökhan, uzmanına soralım, ne diyorsun?
Estağfurullah canım.
Hemen döndünüz.
Zaten
Mesela uçur.
Ya bir kere hoş geldin. Şeref getirdin. Süperdi. Çok güzel performansı. Bir de tabii gelmiş olmanız çok büyük incelik. Çok teşekkür ederiz. Biz Aras'la şeyde de Spordan da
Spordan.
Oba.
görüşüyoruz, evet. Bayağı baş şaşırdım ama hiç beklemiyordum yani. Bir döndüm. <laughs> Yani Zaten sesiyle beraber değişik bir şey yapınca biz dedik dönelim yani hemen.
Evet, çabuk da döndünüz.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Güzel, çok güzeldi.
Murat çok sağ ol bu arada.
Ne demek Aras, hoş geldin.
Murat da bu arada yapıştırdı yani, ben onu anlamadım.
İkili olarak çok güzeldiniz yani. Tam uyumlu.
Ya biz galiba Aras'la düet yapacağız, ona karar verdik.
<laughs> Yok abi. Benim haddim değil öyle bir şey.
1'den 9'a kadar hemen puan veriyorsunuz. 1'den 9'a kadar. Evet Hadise.
<laughs> Yani şimdi seyircinin reaksiyonuna bakınca sana ihtiyacım var bu gece.
Anladım.
Ya biz galiba her yarışmacıya söyleyecek bunu Hadise.
Ben kazanmak istiyorum Aras. Bu yüzden yani herkes sana bayıldı eminim çok yani bir 9 alır değil mi kızlar? 9 alır yani. Aras ne olur yani takip ediyorsundur programı değil mi?
Evet, biliyorum.
Ben hiç.
Biliyorum. Bir de hiç söyleme, dur.
Evet.
Onu söyleme.
Okey.
Olacaksın.
Ay.
Aha tamam.
Ay duygulandım, duygulandım. Ne olur yardımcı ol bana.
Tamam.
Ne olur yardımcı ol.
Aras bu şey mi demek oluyor? Yani tamamdır biz hallediyoruz o işi mi oluyor?
Biraz sonra o, bakalım. <laughs>
Hayır, ona göre konuşalım diyeceğim ben.
Ay inşallah.
Yok yok.
Oho!
Yeni yıla güzel girelim ne olur.
Hadise bayılıyorum şu ne oluruna ya.
Tamam.
Yani gerçi o kadar içten söylüyor ki ne olur.
İnceden böyle bir kırılma oluyor böyle. Ne olur.
Ama böyle hani ne olur değil. Ne olur. Ne olur. Böyle
Yani ne olur bir
Ama bunu gerçekten çok içten söylüyorum.
iki ne var orada. Evet.
Hani
<laughs> İhtiyacın oldu.
Peki Ebru.
Yani şimdi Hadise'nin bu kadar içten ne olur dediği bir yerde ben nasıl ne olur diyebilirim ki yani? Ben çok istiyorum.
Sizin sadece dönmeniz de yeter Ebru Hanım.
Ben de istiyorum ya.
Oo.
Ebru! Çok teşekkür ederim. Ya bir şey söyleyeceğim. Böyle şarkı falan söylüyor musun normal?
Ben mi?
Evet.
Yok ben.
Nasıl bir performans Gökhan? Böyle bir şey yok ya.
Ama oyunculukta
Bir de bir yandan da oynuyor tabii.
Ve anormal seyrettiriyorsun ya. Böyle bir şey yok. Şu anda ne yapacak? Ne edecek? Acayip ya.
performans sırasında Hakan aynısını söyledim. Oyuncu arkadaşlar, bugün gelen diğer arkadaşlarımız da yani sahnede, yani oyuncu olduğunuz için sahnede sanki doğaçlama yapar gibi onun tamamen kafasına girip onu yaşayarak yaptığınız için çok etkili oluyor.
Çok.
Yani bayağı bildiğin sahnede senelerdir
Filmdeymiş gibi hissediyorsunuz büyük.
Ama bir şey söyleyeyim.
sahneye çıkan biri varmış gibi.
Bir de Aras'ın abi ruhu da rockçı.
Ama eminim Aras yani normal hayatında dinliyorsundur herhalde.
Muhteşem ya.
Rock'ta dinliyorsundur.
Dinliyorum tabii tabii.
Yani ondan dolayı çok rahatlıkla üstüne giydin onu. Bence çok başarılı bir
Evet.
Bence çok rahattın
performanstı.
Evet bayağı kostüm falan yaptım ya, ne bileyim.
zaten.
Ya çünkü dediğiniz gibi işimiz olmadığı için ya ben dışarıda konuşuyorum. Herkes gergin. Ya şey, heyecanlılar çok. Çok, o yüzden hani bari içine kaptırıp bırakmak galiba daha rahatlatıyor insanı.
Çok güzeldi. Çok güzeldi yani.
Evet. Bir de çok güzel bir enerjisi var bunun gerçekten.
Muhteşemdi ya.
Çıkar çıkmaz.
Evet Aras, şimdi kritik bir karar seni bekliyor.
Evet.
Gerçekten performansın çok iyiydi. Kime gidersen katkı yapacaksın.
Aynen.
4 jürimiz de döndü. Önce sebebi, sonra kimi seçtiğin.
Ya gerçekten çok zor bir karar. Murat'ın yaptığı çok büyük bir incelikti aslında. Heyecanımı gördü, belki de eşlik etmek istedi ya da güzel bir enerji oldu. Böyle mazlum yanında yer almak bizim genetiğimizde var ya hani. Böyle 2-0 yenilen takımı tutarız yani genelde.
Ay.
O yüzden <laughs> Gökhan spordan arkadaşım. Ebru Hanım'a zaten bir şey söylemiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Ama galiba ben mazlum durumundan <laughs> gelip ama mazlum demek istemiyorum. Biz şampiyon olacağız. Hadise!
Hadise diyor. Hadise'nin takımına geliyor. Tebrik ediyoruz.
Ya sorun değil.
Ben bu duruma itiraz ediyorum arkadaşım.
Evet.
Gökhan.
Çok güzel.
Oh be.
Bebeğim benim. Sen şampiyon mu olacaksın?
Şampiyonluğu alıyor, ben sana söyleyeyim.
Sen şampiyon mu olacaksın?
Evet, Aras'a çok teşekkür ediyoruz.
Muhteşem. Etekleri unutuyoruz abi.
Evet, yılbaşı gecesi bizimle birlikte oldu. Bir kez daha teşekkür ediyoruz.